Merhabalar. Bugün Halikarnas Balıkçısı'nın ilk baskılarını size göstereceğim. E, bunun iki sebebi var. Bir, Halikarnas Balıkçısı'nı seviyorum ben. İkincisi de on yedi Nisan doğum günüydü. Böylece onu da e, anmış olma düşündüm. E, e, aslında e, <laughs> Halikarnas Balıkçısı'nın bütün kitapları, yani ilk baskıları bende var sanıyordum ama yokmuş. E, bu video sayesinde de e, bu eksiklerimi giderdim. Efendim Pierre. <laughs> Pierre, video çekiyorum. Çekilir misin? Bir saniye. Evet, <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şu anda arka tarafa oturdu güneşe. Ee, Cevat Şakir Kabaağaçlı e, bin sekiz yüz doksan yılında Girit'te doğdu. on yedi Nisan. Ee, zaten çoğunuz tanıyorsunuz Halikarnas Balıkçısı Müstahar isimli, ismiyle. Ee, şimdi onları size tek tek göstermek istiyorum. Şimdi ilk kitabım bu. Ee, göstereceğim ilk kitap. Cevat Şakir bin dokuz yüz otuz dokuz yılında çıkartıyor bu kitabı Ege kıyılarından. Cevat Şakir bunu Tan matbaasında Serteller'in hazırladığı Cep Kitapları serisinden çıkartıyor. Cep Kitapları serisi büyük bir külliyat. E, zannedersem e, kaç taneydi? otuz dokuz ya da kırk iki tane falan olması lazım bu kitaplardan. Burada aslında çevirileri var. O sıra çeviri yapıyor buraya. E, ama arada bu da bu kitabın da ilk defa burada yayınlıyor Ege kıyılarından. Güzel hikayelerin olduğu bir kitap. Daha sonra şeyden Akba'dan Aganta Bruna Brunata çıkıyor. Bu, e, bunun baskı tarihi de kırk altı olması lazımdı. Evet, kırk altı yılında basıyor. Kitabın kapağı bu. Belki ileride ben bunları niye tanıtıyorum? Gösteriyorum. Belki hani hoşunuza gider. Halikarnas'ın ilk baskılarını toplamak isterseniz. Hangi kitabın ilk baskı olduğunu bilin diye söylüyorum. Hani ikinci baskı mı, en azından yılını bilirseniz ikinci baskı olmadan alırsınız. Güzel bir koleksiyonunuz olur. Ee, üçüncü kitabı bu. Merhaba Akdeniz. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İzmir'de basılıyor. Kitabın kapağı bu. Arka kapak falan filan. Kapaktaki çizime şöyle göstereyim, görür müsün? Çizim kendisinin, e, aynı zamanda bir çizer, illüstratör de diyebiliriz bana göre. Yani onun e, sıfatını hani şey yapmayayım ben, yetkin değilim o kadar o konuda. Çizer diyeyim ben o yüzden. E, burada da otuz tane güzel deniz hikayesini anlatıyor. Bu arada bu kitapların hepsinde denize tutkun insanların hayat hikayeleri var. E, bunu çok güzel betimlemiş.
Üçüncü kitap e, Ege'nin Dibi. Yeditepe'den çıkıyor. Kapak gene onun. Onun çizdiği bir kapak. Bunun basım tarihi de bin dokuz yüz elli iki idi benim hatırladığım. Evet, bin dokuz yüz elli iki. elli iki yılında Yeditepe'den çıkıyor. Daha sonra Varlık'tan bir kitap çıkıyor. Yaşasın Deniz. Şurası <laughs> şöyle yapayım, biraz yırt-, yırtıldı. Yaşasın Deniz. E, bu da bin dokuz yüz elli üç ya da elli dört diye hatırlıyorum. elli dörtmüş. elli dört yılında çıkartıyor. Daha sonra bu kitabını çıkartıyor. Anadolu Efsaneleri. Anadolu Efsaneleri'nin e, basım yılı gene Yeditepe'den bu arada çıkıyor. E, basım yılını valla ben de unuttum. elli dört. bin dokuz yüz elli dört yılında çıkartıyor. E, kapak illüstrasyonunu görebiliyorsunuz. E, orada bir Amazon kadını var. Kendi çizimi. İçinde de çizimler var. Bu çok güzel bir kitap. Bu Anadolu Efsaneleri. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra Yeditepe'den Ötelerin Çocuğu çıkıyor. Ben e, Yeditepe'den çıkan en hacimli kitap olarak bunu biliyorum. Yeditepe bir ara toplamıştım kapaklarından dolayı. Yani en hacimlisi bu. Yani çok enteresan. E, Yeditepe hoş bir şey yapmış. E, bunun basım tarihi, bu arada bu sayfaları daha açılmamış bir kitap. bin dokuz yüz elli beş. bin dokuz yüz elli beşte. Ben Halikarnas'ın bütün kitaplarını Bilgi'nin daha sonraki baskılarından, yeni baskılarından okudum. Ee, bu kitaplardan okumak tabii ki de zevkli ama e, bunların kondisyonları bozulsun istemedim. Zaten metin çoğunda hepsinin aynı yani, değişen bir şey yok. Kelime şeyini yapmıyor, e, değişimini yapmıyor Bilgi. Öyle bir güzelliği var. Tavsiye ederim o yüzden. Okumayı oradan yapıp bunları toplayabilirsiniz. En azından kondisyonları <laughs> korunmuş olur. Daha sonra Anadolu Tanrılarını çıkartıyor. Yeditepe'den gene. Bunun da basım tarihi bin dokuz yüz elli beş. İşte geldik en önemli kitaba. Halikarnas'ın otobiyografisinin olduğu bir kitap. Mavi Sürgün. bin dokuz yüz altmış birde, hemen kontrol edeyim de yanlış bir tarih vermeyeyim. Evet, bin dokuz yüz altmış birde Halikarnas e, İstanbul'daki hayatı, Üsküdar'daki e, tutuklanması, evindeki alınması, İstiklal Mahkemelerince yargılanması ve Bodrum'a Derbentli'ye sürülmesini anlatıyor. E, yani Halikarnas'ı merak ediyorsanız okuyacağınız ilk kitap kesinlikle bu olmalı. Daha bir sürü kitap var daha sonra hani ilave olarak okuyabileceğiniz. Ama ilk bunu okumalısınız. Çünkü kendisi anlattığı için daha etkileneceğinize eminim. Uluç Reis var. Basıyor bunu. Remzi'ye, Remzi'den çıkıyor bu kitap. Remzi bunu şömizli basmış. Yani şu bir kıyafet, bir dış şey.
bin dokuz yüz altmış iki yılında. E, bu arada bir Turgut Reis'i var. O bende yok. Gülen Ada var mesela. O bende yok. Daha birkaç tane daha kitap var. Onlar <laughs> bende yok. Onları alacağım. Ve Deniz Gurbetçileri. Bu benim okuduğum e, Halikarnas'ın ilk kitabı. E, yani merak ettiğim zaman ilk bunu al, onu buna denk geldim. Nereden? Belki babamın dükkanında bu vardı. E, çok hoşuma gitti. Sonra Mavi Sürgün'ü okudum. Ve toplamam gerektiğine inandım. E, hoşuma gitti çok. Yani e, şeyleri, romanları ve diğerlerinin hepsini topladım. Hala da topluyorum. Geldikçe bir, iki, üç, dört, beş, hani hiç bakmadan yeter ki ilk baskı olsun. Bendeki ilk baskılar bu kadar. Ee, bu arada Halikarnas bunları yayınlarken e, bin dokuz yüz altmış beşte şu kitabı basıyor. Bodrum'la bir Bodrum'la ilgili bir e, mini guide, yani mini rehber kitabı. İzmir'de hazırlıyor bin dokuz yüz altmış beş yılında. E, içinde işte resimler var. Şöyle görünecek mi resimler? İşte şöyle hani anlatıyor, tanıtıyor. E, çok sevdiği için Bodrum'u. İçinde de şöyle bir e, şunu da açayım göstereyim. Şöyle bir Bodrum planı var. Şöyle yaklaştırayım ama çıkmayacak, o yüzden fazla da yaklaştırmayayım. Bu mesela bu kitap genelde hep böyle çıkar. Bu bunu, bunu bulmak biraz daha zor. Yani ben bulabildiğimi aldım ama gene şu, şu çok çıkıyor da şöyle haritalı biraz zor çünkü biraz ayrık olduğu için harita zamanla kayboluyor kitabın içinden. Ee, Halikarnas'ın e, bendeki ilk baskıları bunlar. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Toplamak istiyorsanız e, bu baskılarına başlayabilirsiniz. E, ilginizi bu yönde kullanabilirsiniz. Koleksiyon böyle bir şey. Cevat Şakir'i böyle ilk baskılarını göstererek e, anmayı tercih ettim. Umarım e, Cevat Şakir'i e, bilmeyenler, sevmeyenler belki bu bahaneyle Cevat Şakir'i merak eder. Ve Cevat Şakir hakkında biraz daha bilgilenme ihtiyacı hisseder. E, koleksiyonluk evet az önce dediğim gibi böyle bir şey. Bir şeyi merak ediyorsunuz ve onun peşine düşüyorsunuz. Ve onu toplamaya başlıyorsunuz. Bu her şey olabilir. Ee, ben de böyle ufak nacizane bir koleksiyon var. Ee, hazırda doğum günü gelmişken böyle bir video hazırlamak içimden geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.